Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncularının özel paylaşımlarından, özel fotoğraflarından, sette olan kamera arkası eğlenceli paylaşımlardan, yepyeni karelerden, yeni bölümden olan yepyeni fotoğraflardan kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.